Üzgünüm diye başlayan bir cümle duyarsanız şayet, hazır olun. Cümlenin sonunda üzgün olan tek kişi siz olacaksınız. Bazen senin hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Allah senin intikamını sessizce alır. Çok şükür Rabbime. Kaybediyoruz çünkü herkesi kendimiz gibi sanıyoruz. Kaybediyoruz çünkü selam dahi verilmeyecek insanlara gönül veriyoruz. Ben Ömer Hançeri. Artık ne hevesim var, ne kavgam, ne sevdam, ne iyi niyetim. Sağ olsunlar, hepsi bitti. Kimseden nefret ettiğim falan yok. Sadece ölsem bile affetmeyeceğim insanlar var. Siz hiç ağlayarak uykuya daldınız mı? O geceleri unutmayın, o geceleri size yaşatanları da. Çok şey yaşadık ama tek bir şey öğrendik. Kimseye körü körüne güvenme. Zoru görünce kaçana değil, zoru gördüğünde sevdiği kadının elini daha sıkı tutana adam diyoruz. Uzaktan izledik nankörlüklerini, sahte yüzlerini, izledikçe utandık, görmezden geldik. Onlar kör olduğumuzu sandılar. Bizde kaybedilen özlenir, vazgeçilen değil. Ve ben artık kimsenin samimiyetine inanmıyorum. Yaradan diyor ki sen bana havale et, bir gün sen unutsan da ben unutmam. Çok şükür, hamdü senalar olsun Rabbime. Sırf istediği gibi biri olmadığım için kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Öyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan, Rabbim dedim, canımın yangınına vesile olana yeryüzün cehennem olsun onlara. Bir kadının gönlünü al, rızasını al, duasını al ama sakın ahını alma, ağır gelir, taşıyamazsın. Yalancıya doğrular batar, gün gelir seni de satar.
Ben yüreğimden sildiğim insanı tekrar yazmam. Azat ettim seni kalbimden, yolun ahlarım kadar açık olsun. Güçlü insanlar dürüstlüğü seçer, diğerleri yalanı. Ne kalana git, ne gidene kal derim. Kalacak olan yerini, gidecek olan yolunu bilir. Unutma, senin ağlayarak kaybettiğini kimse gülerek kazanamaz. Allah buna asla, asla müsaade etmez. Sen çare arıyorken o bahane arıyorsa bırak gitsin. İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan ise vazgeçtikleridir. Bir insanın bir insana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sabrımın sınırları aştığında hayatımdan silemeyeceğim insan yok. Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Şimdi iyi ki yoksunuz. Küçük karıncanın bile canını acıtmak çok günahken bazıları yaptıklarını nasıl ödeyecek bilmiyorum. Pes etmedim. Sadece yoruldum. Yanlış insanla asla doğru yolda yürüyemezsin. Bir gün ya elini ya umutlarını ya da hayallerini mutlaka yarı yolda bırakır. Ben hayırlısı buymuş dediğim sürece hiçbir önemi yok. Yolundan çıkanların da solundan çıkanların da. Sadece boş vakitlerinde aklına geliyorsam unut gitsin. Ve şunu anladım ki hak etmeyene selam bile vermeyeceksin. Kurulacak hayal kaldı mı ki yıkılacak diye korkalım. Bugün sen yalan söylersin, ben inanırım. Ama yarın ben vazgeçerim, sen inanamazsın. Belki bir gün içi ve dışı bir olan insanlara denk geliriz. Bana yalan söylemene üzülmedim. Bir daha sana asla güvenemeyeceğime üzüldüm.
İyiler kaybetmez, kaybedilir. Ve bir gün herkes anlar sevdiğinin kıymetini ama gidince, ama bitince, ama ölünce, kısaca iş işten geçince. Unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım. Belli ki uyurken de sevmişim seni. Yüreğim susuyor, sabrım ağlıyor. Hani derler ya, güçlü insan ağlar mı? Defalarca aynı yere vurursan taş bile dayanamaz. Olmuyorsa zorlamayın, bazıları unutulmayı sevilmekten daha çok hak eder. Anlatsana yağmur, iyi insanların gözleri neden hep sana benziyor? İnsan diyorum öyle durduk yere soğumuyor hayattan ve insanlardan. Susuyor ve sustukça biriktiriyor ve sonra ya içindekileri haykırıyor ya da sessizce uzaklaşıyor her şeyden ve herkesten. Bu hayatta kaybettiğini sandığın hiç kimseyi kazanmaya çalışma. Bırak seni kaybeden üzülsün. Ama şu sözümü unutma. Kül ettiğin ne varsa mumla arayacaksın. Sen sen ol, sevildiğini bilmeden asla ölesiye sevme. Sonra seven de sen olursun, ölen de. Kahrını çekmediğin sevda, sevda değil hevestir. Her insanın artık yeter dediği bir nokta vardır. O noktadan sonra ne hatır kalır ne sabır. Ne kimseye başımı eğdim ne de haksızlık ettim. Ben sadece insanlara çok güvendim. Belki de hep bu yüzden kaybettim. Benim sevgim kocaman okyanus olsa ne fayda? Sen sevmeyi değil de üzmeyi bildikten sonra. Hayat yordu bizi aynı şeylere, aynı insanlara, aynı sözlere. Defalarca, defalarca, defalarca inanmaktan. Kötü insanlar beni hiç şaşırtmadı, şaşırdıklarım hep iyi sandıklarımdı.
Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Gözlerimden tut da ciğerime kadar kırgınım. İnsanın ucuzu insana pahalıya mal olur. Sevgi her insana layıktır ama her insan sevmeye layık değildir. Hani derler ya, insan sevdiğine hiç kırılır mı? Aslında insan en çok sevdiğine kırılır, bilin istedim. Ve bir gün herkes yaşayacak ya aldığı duaları ya da aldığı ahları. Benim Hint kumaşı yaptığım insanlar başkalarının elinde toz bezi oluyor ya, işte ben buna ilahi adalet diyorum. Giden döner mi bilmem ama seven bekler. Sana değer katmayan kişilere zaman ayırma. Kimseye ayıp olmaz, merak etme. Sen sana ayıp etme yeter. Ben zor zamanlarımı hep yalnız atlattım. Kimse bana yanındayım demesin. Önce umut verip sonra da o umuda gömdüğünüz insanlara muhtaç kalın. Yere düşmeden tutun sevdiklerinizi, kırgınlıklarınızı dindirin çünkü toprak aldığını bir daha geri vermiyor. Yerini bilmeyene, anlamayana sesinizi ve kalbinizi ziyan etmeyin. Susmak iyi terbiye eder bazısını. Bir yüreğe bu kadar acı fazla dersin bazen kendine. Ama hata bizde. Küçücük bir yürekle kocaman sevmek ne haddimize. Tanıdığımı sandığım insanlarla ilgili yaşadığım hayal kırıklıklarını sığdırabileceğim bir heybem yok. Ve işte bu yüzden yüreğim tıklım tıklım, yorgunluk, yorgunluk dolu.
Hani derler ya, insan sevdiğine hiç kırılır mı? Aslında insan en çok sevdiğine kırılır. Bilin istedim. Neden en ufak sözde inciniriz bilir misiniz? Çünkü sözün sahibi çok kıymetlidir. Birinden uzak duruyorsa insan mutlaka sebebi vardır. Küslük değildir bunun adı. Ya kızgınlıktır ya da kırgınlık. Bazı insanların yüreği söz doludur ama dili dönmez. Dili dönmez söylemeye. Öyle yorgunum ki bugünlerde, öyle kırgınım ki bazılarına, öyle güvensizim ki insanlara, öyle korkuyorum ki insanları sevmekten, onlara değer vermekten, öyle canım acıyor ki yapılan haksızlıkları, vefasızlıkları hatırladıkça. Senin için mücadele etmeyen insan sadece gitmeni bekliyordur. Sevdiklerinizi sakın kandırmayın. Akibet nettir. Gün gelir güneşin önünde donarsınız. Eskisi kadar iyi niyetli ve sabırlı değilim. Yalanlarınıza sağlık. Sen piyonsan ben şahım. Ben seni kaybedersem 2 puanım gider. Sen beni kaybedersen oyun biter. Kalbi çamur olanın yüzü altın olsa ne yazar? Sabrıma ağır gelen insanlar var. Bardak zaten dolu. Damlayana yazık olacak. Dobralığınızı herkes takdir eder ama ucu kendilerine dokununca en kötüsü siz olursunuz. Açık sözlü insandan korkma. Ondan zarar gelmez. Kendini olmadığı bir insan gibi gösterenden uzak dur. Kırgınım kime olduğunu, neden olduğunu bilmeden. Belki hayata, belki kendime, belki de kıymet bilmeyen herkese. Ruh her zaman kendini nasıl iyileştireceğini bilir. Esas zorluk zihni susturmaktır.
Değer verdiğim zaman değişmeyen insanlar istiyorum. İnsanlar gerçek yüzlerini sizden isteklerini alamadıklarında gösterirler. Yalnızlık diş ağrısı gibi durur durur, geceleyin vurur. Sustum, anlatamadığım o kadar çok şey var ki, hepsi kalbimde esir, sadece Rabbim bilir. Kırdıysa sessiz kal, sessizliğinden kırıldığını anlamıyorsa onsuz kal. Artık yazdıklarımda arama kendini, çünkü ben suskunluğuma gömdüm seni. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor yüreğimi. Allah, Allah sabredenlerle beraberdir. Çok şükür Rabbime. Yorgunum, çok yorgun. Kimseye anlatamayacağım kadar, kimsenin de anlamayacağı kadar. Ben kusursuz doğmadım. Acemi ve sakardım. İyi bir insan olmaya, vicdanımı temiz tutmaya çabalarken kırıldım. Hayat çok ince, çok kırılgan. Bazen çok safsın diyorlar. Hoşuma gidiyor. Bu kadar cin fikirli menfaat düşkünü arasında temiz kalabilmişim demek. Ne mutlu bana. Ben artık oluruna bıraktım bazı şeyleri. Çünkü bazen ne yaparsan yap, istediğin gibi yürümüyor her şey. Her sabah aynı duyguyla uyanıp gün boyu aynı boşlukta savrulmak istemiyorum artık. Belki yeterince savaşmadın diyecek bazıları ya da gerçekten isteseydin pes etmezdin diyecekler. Ama kimsenin benim içimdeki yorgunluktan, kırgınlıktan haberi olmayacak. Dedim ya, ben artık oluruna bıraktım. Nasipten öte köy yok nasılsa, olursa güzel olur, olmasa da nasip kısmet. Güveni sarsma, affedilmez şeyler var hayatta. Mesela küskünlüklerin, dargınlıkların, hatta kırgınlıkların bile telafisi mümkün bazen. Lakin güvenini sarstılar mı, işte o zaman köprüler yıkılıyor.
İçinde bir savaş, kırgınlık, kızgınlık dolu. Yollarda hayal kırıklığı, içten içe akan gözyaşları. Artık buna dur demelisin. Seni üzen, ağlatan, seni umutsuzluğa sürükleyen değil, yüreğini ferahlatan, kalbini rahatlatan, yüzünde tebessüm oluşturan, değerini bilenlerle olmalı insan. Kızgınlık geçiciyken kırgınlık kalıcı. Biri sana kızdığında bu, bana bunu yapmanı istemiyorum demektir. Kırgınlıksa içinde hiçbir cümle barındırmaz, suskunluk barındırır. Çünkü kızgınlık yerini tekrar sevgiye bırakırken, kırgınlık karşındakine beslediğin tüm iyi duyguları alır götürür senden. Büyümeyi hiç istemedim. Büyüdükçe insanlar daha az gülüyordu çünkü. Çocuk olmanın en güzel yanı istediğin zaman ağlayabilmekti. Büyüdükçe insanlar gizli gizli ağlıyorlar çünkü. Keşke bazı insanların gerçek yüzünü emek vermeden önce görebilseydik. O zaman canımız bu kadar yanmazdı. Bir kendime nazım geçer, bir de kendime yeter gücüm. Hep ben çok sevmişimdir ama hikayelerim nedense hep yarımdır. Bu yüzden korkularım sağlam ama insanlara güvenim hep kırılgandır. Nasip değilmiş diye sineye çeker, haklarımı ise hep helal ederim. Çünkü sevgimi yük sayanlar ne anlar ki ahlarımın ağırlığından. Küskünlüğüm hayata değil, içindeki beş para etmez insanlara. Bıkkınlığım ise onların yüzüne bakmak zorunda kalmam aslında. Kalbini camdan yaparsan kıran çok olur. Demirden yaparsan sonu pas olur. Denizden yap ki giren kaybolsun, yüzmeyi bilen kurtulsun, bilmeyen boğulsun. Birinden uzak duruyorsa insan mutlaka sebebi vardır. Küslük değildir bunun adı. Ya kızgınlıktır ya da kırgınlık. Hayatta en güvendiğim insana karşı duyduğum bu kırgınlık adeta bütün insanlara dağılmıştı. Çünkü o benim için bütün insanlığın timsaliydi.
Öyle insanlar vardır ki binlerce kelime konuşsanız bile sizi anlamazlar. Ve öyle dostlar vardır ki tek kelime konuşmasanız bile sizi anlarlar. Ölümün olduğunu unuttuğumuz bu dünyada ne çok saçma şeyi dert ediniyoruz kendimize. Para, mal, mülk, kırgınlık, kavga, gurur. Yarın öleceksin deseler bu kadar rahat tartışabilir miyiz sevdiklerimizle? Yarın görüşürüz, haftaya ararım, tatilden sonra oradayım. Ne basit kurduğumuz cümleler. Hiç ölmeyecek gibi kibirli ve gururlu yaşıyoruz. Keşke yarın ölecek gibi merhametli yaşayabilsek. Kırgın değilim. Sadece olduğu gibi ve değer verildiği gibi davranıyorum. Hayatta edindiğim tecrübeler gibi kenardan izleyip onlar gibi arayıp sormuyorum. Bir gün hayat son bulur nasılsa. Herkes yaşattığını yaşayacak ve yaptıkları dönecek elbet kendisine. Şimdi her şeyi bırak ve hayattan mutlu olmaya bak. Yanındakinin gözlerine bak, sarıl doya doya. Çünkü varlığımın değerli olduğunu hissettir bana. Hissettir ki ben de sana hak ettiğin değeri verdiğimde vazgeçilmez olalım. Ben Ömer Hançeri. En güzel sevgidir insan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel sevgiyi hiç eksik etmesin inşallah. Ben hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve çok özel dostlarımsınız. Rabbim yüreğinizden insanlık, hoşgörü, sevgi, saygı, sadakat, merhameti hiç eksik etmesin inşallah. Birbirimizi menfaatsiz sevdiğimiz sürece dostluklarımız var olabilir. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerimizi yapmayı ve en önemlisi bizim çalışmalarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun.